Hepinize esenlikler diliyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çıtır çıtır bir börek tarifim var. Öncelikle 5 adet orta boy patatesi haşlayıp bir ezici yardımı ile eziyorum. Daha sonra içerisine baharatları ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Böylelikle iç harcımız hazır oluyor. Diğer taraftan 1 su bardağı sıvı yağ, 50 gram tereyağı ilave ediyorum. Malzeme listesinde tereyağını yazmayı unutmuşum ama aşağı tarafa ekliyorum. Lütfen kusura bakmayın. Sirkemizi, nişastamızı ve unumuzu karıştırıyorum ve bir çırpıcı yardımı ile içerisinde topaklanma kalmayacak şekilde pürüzsüz bir hale getiriyorum. Daha sonra hazırladığım bu sıvı karışımı yufkalarımızın üzerine süreceğiz. Evet, yufkalarımızı açıyorum. Sosun bir kısmını yufkanın üzerine gezdiriyorum ve bir fırça yardımı ile yufkanın her tarafına eşit miktarda dağıldığından emin oluyorum. Zaten yufkaya çıtırlığı veren bu sos oluyor. Diğer taraftan yufkanın iki tarafından katlıyorum ve katladığım yerlere de aynı sostan sürüyorum. Evet, tamamen soslandı şu anda. Daha sonra hazırladığım içi En baş taraftan başlayarak yufkanın içine yerleştiriyorum ve sarıyorum. Ben patatesli tercih ettim ama siz dilediğiniz iç harcı kullanabilirsiniz. Ispanaklı, kıymalı, peynirli. Ya da dilerseniz bu böreği tek tek sigara böreği gibi de yapabilirsiniz bu iç harçla hazırlayarak. Fakat bu çok daha pratik ve hızlı olduğu için ben bugün bunu tercih ettim. 5 dakikada yapılabilecek kadar kolay bir börek. İç harcını koyduğum yufkayı sarıyorum ve yaklaşık 4-5 santim, yaklaşık olarak 4-5 santim büyüklüğünde kesiyorum. İstediğiniz ölçüde kesebilirsiniz. Böreğimiz tamamen hazır şu anda. Kestiğim parçaları yağlı kağıt koyduğum tepsiye yerleştiriyorum. Üzerine ise hazırladığımız sostan bir kısmı kalmıştı. Onun içerisine bir adet yumurta sarısı ekledim ve böreklerin üzerine sürüyorum. Diğer taraftan da bir tatlı kaşığı susam ve bir tatlı kaşığı çörek otunu karıştırıp en son olarak böreklerin üzerine ekliyorum. Yaklaşık 1,5 tepsi kadar börek elde ettim. 5 adet yufkam vardı. Evet, pişmeye hazır börekler. 200 derece alt üst daha önceden ısıttığım fırında 25 dakikada pişirdim. Siz yine de kontrollü bir şekilde pişirin. Gerçekten beğeneceğinize eminim. Çıtır çıtır oluyor. Umarım denersiniz, yaparsınız ve seversiniz. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Esen kalın.